Sevgili öğrencilerimiz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine hoş geldiniz. Diş hekimi, ağız, diş, çene, çene eklemi ve çevre dokuları alanındaki hastalıkların tanısını koyan ve bu hastalıkları tedavi eden özel yetişmiş bir hekimdir. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi eğitimi, temel tıp dersleri, diş hekimliği dersleri ve klinik uygulamaları içeren beş yıllık bir süreçtir. Alanlarında başarılı yirmi üç öğretim üyesi ile yirmi bir uzmanlık öğrencimiz mevcuttur. iki yüz yirmi dört lisans öğrencimiz vardır. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından üniversitemiz pek çok üniversiteye göre daha avantajlı durumdadır. Yeni binamızdaki dental ünit ve laboratuvar sayımızdaki artışla sizlere daha iyi olanaklar sunmaktayız. Fakültemiz bünyesinde ultrasonografi, bilgisayarlı tomografi, C A D C A M, klinik mikroskobu gibi teknolojik cihazların bulunması siz öğrencilerimizin tercihinde fakültemizi öne çıkarmaktadır. Yaşamın insanlara verdiği en büyük değer sağlıktır. Sağlığı korumak ve hastalıkları iyileştirmekle ilgili girişimler insan emeğinin en kutsalıdır. Aklınızda sağlık varsa Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini aklınızdan çıkarmayınız.